Yurt dışında yirmi beş yıldır evli olanlar, Türkiye'de yirmi beş yıldır evli olan kadınlar, bakın siz de çalışmadan da emekli olabilmenin yolları var. Peki bunlar neler? Şartlar uygunsa sizler de yeni gelecek emeklilik reformundan yararlanacaksınız. Özellikle Türkiye'de yaşayan vatandaşlar. Hani okula giderken meslek liselerine gittik ya, staj yaptık. İşte o stajyerlikle ilgili bir gün hazırlığı var. Bugün gelir, yarın gelir ama gelecek. Mavi kartlılar, mavi kartta kaldığınız süreleri Türkiye'de borçlanma yapabileceksiniz. Bununla da ilgili hazırlıklar var. Yurt dışında yaşayan vatandaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Refah payı diyor. Ya niye refah payı? Neden asgari ücrete beş yüz dolar seviyesine getiriyorlar? Ne oluyor? Eğer asgari ücret yakın zamanda artarsa yurt dışı borçlanmaya da zam var. E o zaman şu anda yatıracağınız paraları yüzde on beş daha fazla yatıracaksınız. Niye sekiz dokuz bin euro cebinizden fazla çıksın? En önemlisi ne biliyor musunuz? Avrupa'da yaşayan vatandaşlar, yurt dışında yaşayan vatandaşlar yıllık dokuz bin avro kazanmak ister misiniz? Hem de emekli maaşından. O yüzden bir an önce bana ulaşın. sıfır beş yüz otuz iki sıfır altmış bir yetmiş beş doksan üçten bana ulaşabilirsiniz. Ama öncelikle lütfen WhatsApp'a bir yazın, olur mu?